Özdeş 4 matematik, 3 fizik, 2 tane de kimya kitabı düz bir rafa kaç farklı şekilde dizilebilir? Normalde 4 artı 3 artı 2'den 9 kitabımız var. Hepsi birbirinden farklı olsaydı 9 faktöriyel farklı şekilde dizilebilirdi. Ancak burada tekrarlı permütasyon var. Çünkü bakın kitapların hepsi özdeş. Yani matematikler kendi arasında özdeş, fizikler kendi arasında, kimyalar da kendi arasında özdeş kitaplar. Dolayısıyla 9, 8, 7, 6, 5 şeklinde açtığımızda paydamızda da 4 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel çarpı 2'dir. Sadeleştirelim. Buradan cevabımız 1260'tır. B şıkkıdır. 2 tane aynı mavi, 3 tane aynı kırmızı, 4 tane de aynı siyah kalem var. Yani bunların hepsi kendi arasında özdeş. Siyahların hepsi yan yana olacak. Siyahlar yan yana olursa bunları bir paket gibi düşünürsek geriye 2 tane mavi, 3 tane de kırmızı kalıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kalem gibi düşünebiliriz. Yani 6 faktöriyel diyoruz. Maviler kendi arasında özdeş olduğu için tekrarlı permütasyon yapıyoruz. 2 faktöriyel. Kırmızılar da özdeş olduğu için 3 faktöriyel. Buradan sadeleştirdiğimizde 720 bölü 12'den cevabımız 60'tır. Bu da D seçeneğidir. 8, 4 ve 7 rakamları istenildiği kadar kullanılıyor. 6 basamaklı sayılar oluşturuluyor. Bunlardan arkadaşlar bir tane 8, 2 tane 4, 3 tane de 7 kullanılan kaç tane 6 basamaklı sayı var bunu soruyor. Hepsi birbirinden farklı olsaydı 6 faktöriyel diyorduk. Burada 4'ler 2 defa tekrar ettiği için 2 faktöriyel, 7'ler 3 kez tekrar ettiği için 3 faktöriyeli paydaya yazıyoruz. Tekrarlı permütasyon yapıyoruz. Buradan da 720 bölü 2 çarpı 6'dan cevabımız 60'tır. A seçeneğidir. Ç harfiyle başlayıp E harfiyle biten Çanakkale kelimelerinden kaç tane yazabiliriz? Ç harfinden 1, 2, 3, 4 birim sağa doğru gidebiliyoruz. 1, 2, 3, 4 birim de aşağı doğru gidebiliyoruz. Toplam 8 birim. Burada tekrarlı permütasyon yapıyoruz. 8 faktöriyel bölü 4 birim sağa olduğu için 4 faktöriyel çarpı 4 de aşağı olduğu için 4 faktöriyel. Buradan da açalım arkadaşlar. 8, 7, 6, 5, 4 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel. Şimdi bunlar sadeleşiyor. 24 ile yukarıdaki 48'i sadeleştirirsek 2 defa var. Sadeleştirirsek cevabımız 70'tir. C şıkkıdır.
A noktasından B noktasına gitmeye çalışıyoruz. C noktasından geçmemek şartıyla en kısa yoldan kaç farklı şekilde gidilebilir? Normalde A'dan B'ye gitmek istesek C'yi karıştırmayalım. C olmadığını düşünelim. 5 birim sağa doğru, 4 birim de aşağı doğru 9 birim gidiyoruz. 9 faktöriyel bölü 5 faktöriyel çarpı 4 faktöriyelden tekrarlı permütasyon yapabiliriz. Sadeleşirse buradan tüm durumlarımız 126 farklı yoldur. C'den geçmemek şartıyla diyor arkadaşlar. C'den geçmek şartıyla yapalım. 126'dan çıkaralım. Şimdi A'dan C'ye, sonra da C'den B'ye gidelim. A'dan C'ye giderken 1, 2, 3 birim sağa, 2 birim aşağı gidebiliyoruz. Toplamda ne oldu? 5 birim. Yani burada 5 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel diyoruz. 10 farklı yol geliyor. Şimdi devam ediyoruz. C'den de B'ye gidiyoruz. 2 sağa 2 aşağı. 2 sağa 2 aşağı toplam 4 birim. Yine tekrarlı permütasyondan 4 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel yol var. Sadeleştirirsek 6. Yani A'dan C'ye, C'den de B'ye giderken 10 çarpı 6'dan 60 farklı yoldan gitmiş oluyoruz. Ancak bize C'ye uğramayın demişti. Tüm durumlardan C'ye uğradığımız yolları çıkarıyoruz. Yani 126 eksi 60'tan 66 farklı yolla C'ye uğramadan A'dan B'ye en kısa yoldan gitmiş oluyoruz. Cevabımız Denizli. Rakamlarının sayı değerleri çarpımı 60 olan kaç tane 4 basamaklı tam sayı yazılabilir? 60 sayısını çarpanlara ayırıyoruz. 60 kesinlikle 5'in katı olan bir sayıdır arkadaşlar. Bunu 5 çarpı 4 çarpı 3 diye ayırabiliriz. Veya 5 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3 olarak ayırabiliriz. Son olarak 5 çarpı 6 çarpı 2 çarpı 1 olarak yazabiliriz. Şimdi burada arkadaşlar diyelim ki 5, 4, 3, 1. Bunları nasıl kendi arasında yer değiştiriyoruz? Hepsi birbirinden farklı olduğu için 4 faktöriyelden 24 farklı şekilde sayı oluşturabiliriz. Yine burada arkadaşlar 5, 6, 1, 2 hepsi birbirinden farklı. Burada 24 farklı sayı olur. Ancak burada bakın 2'yi 2 kez tekrar etmiş. Yani 4 faktöriyel değil de 2 defa 2 tekrar ettiği için 2 faktöriyele böleriz. Tekrarlı permütasyondan 12 gelir. Şimdi hepsini toplayalım. Sonuç olarak 24, 12, 24 dersek cevabımız 60'tır. A seçeneğidir.
Kamyon kelimesindeki harfler yer değiştirerek 6 harfli kelimeler oluşturuluyor. Bunların kaç tanesinde sessiz harfler alfabetik sıraya göre dizilmiştir? Burada 6 farklı harfimiz var. 6 faktöriyelden normalde 720 farklı kelime. Sessiz harflerimiz K, M, Y ve N'dir. Burada 4 tane harfimiz var. Bunlar kendi arasında 4 faktöriyel yani 24 farklı şekilde sıralanabilir. Alfabetik sıraya göre dediği için buradaki tüm sıralamalar değil de sadece bize bir tanesi lazım. 720'yi 24'e böldüğümüzde 30 farklı şekilde bu tarz özel kelimeler yazılabilir. Cevabımız E şıkkı. 3.330.012 sayısının rakamlarının yerlerini değiştirip 7 basamaklı kaç tane tek doğal sayı yazabiliriz? 7 basamaklı dediği için öncelikle 7 tane kutu çizebilirsiniz. Sonrasında tek dediği için birler basamağına bakın, burada 1 ve 3 olabilir. 1 için deneyelim. 1'i aldığımız zaman 3 tane 3, 2 tane 0, bir tane de 2'miz var. Yani burada 6 farklı rakam var. Bunlardan arkadaşlar hepsi birbirinden farklı olsaydı 6 faktöriyel durum gelirdi. Ancak 3'ler 3 defa, sıfırlar da 2 defa tekrar ettiği için tekrarlı permütasyondan 6 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel durum var. Şimdi burada arkadaşlar sıfırlar başa gelemez. Dolayısıyla buradaki 6 durumun hepsini almıyoruz da 6 durumdan 4 tanesini alıyoruz. Yani bunlar 2, 3, 3, 3 gibi 4 durum. Buradan sadeleştirelim. 720 bölü 12 çarpı 4 bölü 6'dır. Buradan da cevabımız 40'tır. Peki şimdi sorumuz bitmedi arkadaşlar. Birler basamağımız sadece 1 değil de 3 de olabilir. Şimdi 7 basamaklı tekrar 7 tane kutu çiziyoruz. Birler basamağımız bu kez 3 olacak. 3 olduğunda arkadaşlar geriye ne kaldı? Buradaki 6 basamağa 2 tane 3, 2 tane 0, 1 tane 1, bir tane de 2 kullanabiliriz. Yani 6 faktöriyel bölü 2 tane 3, 2 faktöriyel, 2 tane 0, 2 faktöriyel. Yine sıfırlar başa gelemez. Bu 6 durumdan 1, 2, 3, 3 yani 4 durum gelebilir. Sıfırları almıyoruz. Bunu da sadeleştirirsek 720 bölü 4 çarpı 4 bölü 6 yani 120 farklı durum var. Burada 40 taneydi arkadaşlar. 120 de diğer tarafta toplarsak totalde 160 tane bu şekilde tek sayı türetebiliriz. Cevabımız D şıkkı.
11.135.660 sayısının rakamlarının yerlerini değiştiriyoruz. 8 basamaklı 10 ile tam bölünüp 4 ile bölünemeyen sayılar türetiyoruz. Şimdi 10 ile tam bölünüyorsa sonu 0'dır. Birler basamağı 0. Burada onlar basamağındaki sayı arkadaşlar 4 ile kalansız bölünebilen deseydi 20, 40, 60, 80 olurdu. Ancak bölünemeyen dediği için 10, 30, 50, 70, 90 gibi değerler olacak. Biz 7 ve 9'u almıyoruz çünkü burada sayımızda tek olarak 1, 3 ve 5 var. Şimdi diyelim ki sonu arkadaşlar 10 ile bitti. 8 basamaklı geriye o zaman 6 tane değerimiz kalıyor. Bunlar da 2 tane 1 olacak. 2 tane 6, 1 tane 3, 1 tane de 5. Yani buradaki 6 rakamdan hepsi farklı olsa 6 faktöriyeldi. Birler 2 defa, 6'lar da 2 defa tekrar ettiği için 6 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Yani 180 tane sayı yazabiliriz. Peki sonu 10 olduğunda 180 tane. Sonu 30 olsa ne olurdu? 6 tanesini başa yazdım. Sonu 30. Şimdi 3 ve 0'ı sildiğimiz zaman 3 tane 1, 2 tane 6, 1 tane de 5. Yine bakın 6 sayı var. 6 faktöriyel diyoruz. Birler 3 defa tekrar etmiş. 3 faktöriyel. 6'lar 2 defa tekrar etmiş. 2 faktöriyel. Dolayısıyla buradan 720 bölü 12'den 60 durum. Şimdi bunu da yaptık. Son olarak sonu 50 olsun. Sonu 50 olduğunda 6 basamak burada. Sonumuzda 50. 5'i siliyorum. 0'ı da siliyorum. Elimizde 3 tane 1, 2 tane 6, 1 tane de 3 var. Dolayısıyla yine 6 faktöriyel bölü 3 tane 1, 2 tane de 6 olduğu için 2 faktöriyel diyoruz. Az önceki gibi 60 değerini buluyoruz. Hepsini toplarsak 180 artı 60 artı 60'tan bu şekilde 300 tane sayı yazabiliriz. Cevabımız B şıkkı. Özdeş 4 tane kırmızı ve 4 tane mavi bilye yan yana sıralanacaktır. Herhangi iki mavi bilye yan yana gelmemek koşuluyla kaç farklı şekilde sıralanabilir? İki tane mavi yan yana gelmiyorsa maviler birbirinden ayrı duracak. Bu şekilde önce mavileri yerleştirip aralarına kırmızıları bu şekilde yerleştirebiliriz. Bu bir durum. Sonrasında kırmızıyla başlamak yerine mavi ile başlayabiliriz. 4 tane maviyi dağıttık. Kırmızılar yine aralara gelecek şekilde ikinci bir durumu da bulabiliriz.
Sonrasında yine biz mavileri şu şekilde dağıtalım. Kırmızıları arkadaşlar yerleştirdiğimizde kırmızılar yan yana gelebilir. Bunda sıkıntı yok. Şimdi burada bir tane kırmızımız oldu. Burada iki tane, bu araya da bir tane kırmızı koyup 4 tane kırmızıyı dağıtabiliriz. Bu da bir durum. Buradaki iki kırmızıyı bu araya değil de buraya yerleştirebiliriz. Mavi, kırmızı, kırmızı, mavi bu şekilde yapabiliriz. Ya da bu iki tane kırmızıyı nereye alabiliriz? Buraya alabiliriz arkadaşlar. Mavi, kırmızı, mavi, kırmızı, mavi, kırmızı, kırmızı, mavi olacak şekilde bunların yerleriyle oynayabiliriz. Dolayısıyla bu şekilde 5 farklı diziliş söz konusudur. Cevabımız Bursa. 122.134 sayısının rakamlarının yerlerini değiştirip farklı sayılar türetiyoruz. Küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda 63. sayı kaçtır? Diyelim ki 100 binler basamağında 1 var. Geriye arkadaşlar bir tane 1, 1 3, 1 4, 2 tane de 2 kullanabiliriz. Hepsi farklı olsaydı 5 faktöriyeldi. İkiler tekrar ettiği için paydaya 2 faktöriyel diyoruz. Sadeleştirdiğimizde 60 farklı sayımız 1 ile başlıyor. Şimdi 63 demiş. 1 ile başlayanları yazdık. Dolayısıyla şimdi 2 ile başlayanları yazacağız. Ardından küçük olan sayıları yerleştiriyorum. 2, 1 ve 1'i yerleştirdim. Geriye arkadaşlar 2, 3 ve 4 kaldı. 61. sayı budur. Diğerinde 211.243'tür. 62. sayı. Ardından 211.324 gelir. Dolayısıyla cevabımız B şıkkıdır. A noktasındaki karınca öncelikle B noktasına, sonra B üzerinden C'ye, C üzerinden de D'ye gitmek istiyor. A'dan B'ye giderken arkadaşlar 2 birim yukarı çıkabilir ya da 4 birim sağa doğru gidebilir. Dolayısıyla toplamda 6 birim, 6 faktöriyel bölü 2 yukarı olduğu için 2 faktöriyel, 4 sağdan da 4 faktöriyel. Sadeleştirdiğimizde 15 farklı yolla gidebilir. Şimdi A'dan B'ye gittik. B noktasındayız. B'den C'ye, C'den de D'ye gittiğimiz en kısa yoldan arkadaşlar sadece bir durum var. Dolayısıyla 15 çarpı 1'den cevabımız 15'tir. D şıkkıdır.